Merhaba arkadaşlar, hemen duyurumuzu yapıp videoya geçeceğiz. O K X borsasından gizemli kutu hediye ediyor kayıt olan herkese. E, kayıt linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan kayıt olursanız hem de komisyon indirimlerinden de yararlanabilirsiniz. Gizemli kutuyu nasıl alırsınız? Kayıt olduktan sonra kimlik doğrulamayı yapmadan da bu gizemli kutuyu size veriyor. Hesabım, ödüllerim kısmında gizemli kutuyu görebilirsiniz. O gizemli kutunun üstüne tıklayıp sağa kaydırdığınızda bakın bilgisayardan e, yapamazsınız. Bunu mobilden yapmanız lazım. Daha sonra e, gizemli kutu geliyor ve on bin dolara kadar e, kripto para çıkabiliyor içinden ve de indirim kartları. otuz gün içinde elli dolar değerinde de bir kripto para yatırım işlemi yaparsanız ekstra bir gizemli kutu daha kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. Videoya geçelim. Bitcoin ve altcoin'ler açısından yaptığı yorumlarla gündeme gelen BitMEX eski C E O'su Arthur Hayes yeni avını açıkladı. Kripto para girişimcisi on-chain adresine göre üç yüz kırk bir bin adet bu altcoin'den satın aldı. Tanınmış bir kripto influencer ve girişimcisi olan Arthur Hayes yakın zamanda başlayan bir adresten yaklaşık üç yüz kırk bir bin adet bir altcoin aldı. Bu hamlesi Hayes'in ticaret ve yatırımlarıyla bir galibiyet serisi yakaladığı, son zamanlarda satın aldığı tüm varlıklar çift haneli kazançlar gördüğü ve onun için büyük karlara yol açmasıyla geliyor. Büyük yatırımcıların ilgisinde önemli bir artış gördü bu altcoin ve bu da değişken fiyat performansına katkıda bulundu. Token'ın fiyatı saatler hatta dakikalar içinde neredeyse beş dolardan sıfır nokta kırk sente düşerek büyük ölçüde dalgalandı. Yatırımcıların ilgisindeki artışa rağmen bu token nispeten bilinmiyor. Bununla birlikte Hayes ve diğer büyük balinalar gibi etkili figürlerin son yatırımları token ve potansiyeline dikkat çekmekte. Token'ın fiyat performansı düşük likiditesine ve fiyatında artan volatiliteye yol açan airdrop mekanizması aracılığıyla geniş dağılıma bağlanabilir. Büyük yatırımcılar token'a ilgi göstermeye devam ettikçe fiyatın dalgalanmaya devam etmesi muhtemel gibi duruyor. Evet dostlar, bu altcoin Blur. B L U R olarak yazılıyor. Hayes'in odağında Blur'un olması şaşırtıcı değil. Zira coin on dört Şubat'taki lansmanı ve airdropları ile öne çıktı. Çarşamba günü yani bugün pardon dün yeni nesil N F T pazar yeri Blur, baskın N F T ticaret platformu OpenSea'de ticareti engelleyen herhangi bir koleksiyon için tam içerik oluşturucu telif haklarını uygulayacağını duyurdu. Blur, içerik oluşturucunun telif hakkı ayarlarını tam olarak yerine getirmiyor. Bu platformun N F T içerik oluşturucuların eserlerinin ikinci satışları için rutin olarak talep ettiği bir ücreti, genellikle bu ücret yüzde beş ile on arasında zorunlu kılmadığı anlamına gelmekte. Şu anda platform traderların daha fazla ödeme yapma seçeneğiyle birlikte yalnızca yüzde sıfır nokta beş minimum içerik oluşturucu telif hakkı uyguluyor. Ancak Blur bugün herhangi bir N F T proje yaratıcısı tarafından talep edilen herhangi bir telif ücretini uygulayacağını duyurdu.
Yalnızca yaratıcı koleksiyonlarının OpenSea'de ticaretini engellediği sürece. Bir blog yazısında Blur'un liderliği bu politika değişikliğini OpenSea'nin kendi rekabetçi olmayan uygulamaları tarafından zorlanan tamamen savunma amaçlı bir hayatta kalma taktiği olarak da açıkladı. Geçen sonbaharda Blur da dahil olmak üzere bir dizi N F T pazar yeri o zamana kadar bir endüstri normu olarak kabul edilen bir uygulamayı alt üst ederek içerik oluşturucu telif haklarını almayı bıraktı. İstikrarsız bir durumda kalan on üç virgül üç milyar dolarlık şirket, içerik oluşturucuların N F T'lerinin içerik oluşturucu telif haklarını onurlandırmayan herhangi bir pazarda alınıp satılmasını yasaklamasını olanak tanıyan bir engellenenler listesi aracını kullanımına sundu. Aracı kullanmayı seçen koleksiyonlar OpenSea'de kendi içerik oluşturucularının telif haklarının tam olarak uygulanmasını garanti edecekti. Evet arkadaşlar, bu coin avcısı Arthur'un şu anda topladığı altcoin Blur. B L U R altcoin, haberiniz olsun. O K X'e kayıt olmayı unutmayın. Ee, hem de O K X'e tek defa, yani bir kere para yatırıp alsat yapan arkadaşları da trade grubuna alıyorum. Ücretsiz bir şekilde, haberiniz olsun.